Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere milletvekili adayımız Sayın Bülent Öz'ü arz ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili ilçe başkanım, çok değerli milletvekili adaylarım, çok değerli Çanlılar, bugün buraya Menderes Parkı'na sizlerle buluşmaya geldik. Tüm Çanlı hemşerilerimi sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. İyi günler diliyorum, merhabalar. Çok değerli Çanlı hemşerilerim, 2 aydır biliyorsunuz seçim çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yarın 7 Haziran'da karar vereceksiniz, sandığa gideceksiniz. Ve şimdiden ben seçim sonuçlarının hayırlı olmasını diliyorum memleketimize. Ben biraz Çan'ımızla ilgili, parti politikalarımızla ilgili, devamında da kendimle ilgili Çanlı hemşerilerime bir mektup yazdım, onu arz edeceğim. Çok değerli Çanlı hemşerilerim, biliyorsunuz Çan yıllarca ekonomik gelişmesini seramik fabrikaları, TKİ gibi kuruluşlarla sağladı. Her kesimden vatandaş, esnaf iş düzenini bu yönde kurdu. Bu kuruluşlarla birlikte bundan sonraki süreçte Çan'ın ekonomik büyümesini, istihdama yönelik yapılacak yatırımları, kendi içinden yaratacağı girişimcilerle de yapması gerektiği gerçeği karşımıza çıkmakta. Seçim bildirgesinde olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu yönde girişim yapacak, istihdam yaratmak isteyen, işini büyütmek isteyen her sektöre bu destekleri vereceğiz. Çan'ın, Çanakkale'nin ekonomik büyümesine katkı sunacak ve her türlü işletmenin yanında olacağız. Ben de bu bölgenin seçilecek milletvekillerimizle birlikte ve ben de Bülent Öz olarak milletvekili olduğumda bu toprakların ekmeğini yemiş, suyunu içmiş bir Çanlı hemşeriniz olarak her zaman sizin yanınızda olacağımı bilmenizi istiyorum. Her kesimden vatandaşımın, her kesimden vatandaşımın, her meslek grubundan vatandaşımın sorunlarına çare olmak için gece gündüz sizin için var olacağım. Çan'la ilgili Biliyorsunuz TKİ'miz var. Gündemde TKİ'nin özelleştirilmesiyle ilgili. Bunu yıllarca söylüyoruz, belirtiyoruz. TKİ özelleşirse işçilerimiz açıkta kalacak. Tekel örneğini hatırlayın. İşçilerimiz açıkta kaldı, tazminatlarını bile alamadılar. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında tüm Çanlı hemşehrilerime sesleniyorum. TKİ'de çalışanlara sesleniyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında TKİ özelleşmeyecek. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Aynı şekilde TKİ'de çalışan ve bunun gibi birçok kamuda çalışan taşeron işçilerimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında seçim bildirgemizde belirttiğimiz gibi tüm taşeron işçiler kadroya olarak alınacak. Bunu neden yapmıyorlar? Kıdem tazminatlarını ödememek için. Biz ne yapacağız? Partimizin iktidarında taşeronda çalışan işçilerimizi kadroya alacağız. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Hastanemiz, Çan Devlet Hastanesi. Yıllarca doktor sorunu yaşıyoruz. Ama ben hükümete teşekkür etmek istiyorum. 13 yıl sonra Çan'a 5 tane doktor getirerek Çanlara hizmet ettiler. Kendilerine teşekkür etmek istiyorum. 13 yıl boyunca aklınız neredeydi Allah aşkına sormak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Çan Devlet Hastanemizin doktor sorunu olmayacak. Üstüne basa basa söylüyorum. Yine Çan'la ilgili yıllarca Çan'ımıza 4 yıllık fakülte getirilmesi konusunda Çan'da yaşayan her vatandaş, yöneticiler hep mücadele gösterdi ama karşılığını alamadık. Tüm ilçeler diğer Çanakkale'de her kesimde 4 yıllık fakültelerini aldı. Ama Çan'da maalesef tüm girişimler şu anda sonuçsuz kaldı. Mevcut üniversitemizin fakültelerini, bölümlerini Çan'da arttırmamız gerektiğiyle ilgili hem söylemlerimizi yıllarca söylüyoruz. Bir de az önce de Ali abim belirtti, izah etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında ikinci bir üniversiteyi kuracağız. Biga, Çan, Yenice üçgeninde bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Kamyoncularımızla ilgili de geçtiğimiz günlerde sıra takibe gittim. Kamyoncu esnaf arkadaşlarımızla oturdum. Sorunlarını dinledim. Genel Başkanımız da biliyorsunuz Ankara'da, İstanbul'da üst düzeyde kamyoncu meslek grupları arkadaşlarımızla konuştu, oturdu. Sorunlarımızı tespit ettik. K1 belgesinin devrinden tutun birçok sorunlar var. Özellikle şunu söyledik, Genel Başkanımız da ifade ediyor. Kamyoncumuz K1 belgesini alınca kamyonunu satsa bile, mesleği bıraksa bile ne yapamıyor? K1 belgesini devredemiyor. 17 milyar, 18 milyar para ödüyor, devredemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında kamyoncularımıza ifade ettik. K1 belgesini de devir haklarını kendilerine vereceğiz. Bunu kanunlaştıracağız.
Bir de genel politikalarımızla ilgili televizyonlardan izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Ahmet abim söyledi tarımla alakalı, diğer emeklilerimizle alakalı. Ben söylenmeyen birkaç projemizi de belirtmek istiyorum. Kredi borçlarımız var biliyorsunuz. Tüketici kredisi, bireysel kredi gibi kredi borçlarımız var vatandaşımızın. Vatandaşımız bugün ne yapıyor? Bir bankaya gidiyor, para çekiyor, başka bankaya yatırıyor. Başka bankadan para çekiyor, diğer bankaya yatırıyor. Hep aktarma, hep aktarma. Öyle değil mi? Biz Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bu kredi borçları faizlerimizin %80'ini sileceğiz. Kalan %20'yi de 5 yıl vadeye yayacağız. Bunu yapamazsınız, devlete çok yük olur diyorlar ya, eleştiri getiriyorlar ya. Devlete bir kuruş yük yok. Bankalar zaten %80'ini varlık şirketlerine devrediyorlar. Varlık şirketleri üzerinden işte müşterisine parayı ver, parayı ver, parayı ver. Ondan sonra tüm vatandaşlarımız icralık. Bugün muhtarlıklara gidin, kutuların içerisinde tebligatlar var bankalardan gelen vatandaşa. Birilerinin kutularında paralar, dolarlar, vatandaşın kutusunda tebligatlar. Bu olmaz, bu olmaz, bu hak değil, reva değil. O yüzden biz devlet olarak %80 faizlerini biz üstleniyoruz. Kalan %20'yi de ödeme kolaylığı sağlayacağız. 3 aylıklarımız var. 65 yaş aylığı. Şu anda 437 ile 450 lira para alıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında 3 aylıklarımızdan 900 liraya çıkacak. Esnafımızın sorunlarını çok iyi biliyoruz. Genel başkanımız esnaf odalarıyla, meslek gruplarıyla oturdu, bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Esnaf Bakanlığı kuracağız. Esnafımızın sorunlarının siyasette daha geniş yer bulmasını sağlayacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında. Bunu da hatırlatmak istedim. Bürokrasideki atamalar, evli çiftler, öğretmen, biri bankada çalışıyor, diğeri öğretmen. Ne yapıyor? Tayini çıkıyor. Ama 6 ay, 1 yıl, 1,5 yıl, 2 yıl ayrı kalmak durumunda kalıyorlar. Bu bürokrasideki atalamaları aile birliğini korunmasını baz alacağız. Bu gibi taleplerde evli çiftlere tayinlerini gerçekleştireceğiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında. Evet sevgili Çanlılar, şimdi biz bu projeleri söylerken mazotta çiftçimize mazotu 1,5 lira yapacağız derken, asgari ücreti 1500 lira yapacağız derken, Kredi borçlarımızda vatandaşımızın yükünü alacağız derken, emeklimize Ramazan ve Kurban bayramlarında çift maaş vereceğiz derken, aile sigortasını getirerek kadının hesabına en az 720 lira para yatıracağız derken, 3 aylıklarımızı 900 liraya çıkaracağız derken, bize parayı nereden bulacaksınız diye eleştiri getirdiler. Bakın biz tüm bu projeleri 2 günde 3 günde hazırlamadık. 2011 yılından bu yana tüm ekonomi uzmanlarıyla oturuldu, hesabı kitabı yapıldı. Biz emeklimize çift maaş verirsek devlet bütçesine maliyeti ne olur? Asgari ücreti 1500 lira yaparsak devlet bütçesine maliyeti ne olur? Aile sigortasını getirirsek devlet bütçesine maliyeti ne olur? Ve bunun gibi birçok projelerimize devlet bütçesine maliyeti ne olur diye hesabını kitabını yaptık. Ve tüm bu projelerimizin devlet bütçesine maliyeti 57 milyar lira. 57 katrilyon eski parayla. Oran olarak söylemem gerekirse %2.9'una geliyor. %3 bile değil. Hadi %3 kabul edelim. Ortada bir 100 lira para var. O 100 liranın sadece 3 lirasıyla biz bu projeleri hayata geçireceğiz, gerçekleştireceğiz. Bakın bugüne kadar devlet bütçesinden nerelere ne para harcandı kısa bir örnek vermek isterim. Bugün ülkemizde Suriyeliler var. Evet, savaştan kaçmışlar, bağrımıza basmışız. Eyvallah da bugün Suriyelilere devlet bütçesinden harcanan para 15 katrilyonu geçti. Bu devlet bütçesinden harcanıyor bu para. Bugün Suriyeliler ticarete başladı. Bakkal dükkanı, market açıyorlar. Devlete tek kuruş vergi ödemiyorlar, biliyor musunuz? Bunun yükü nereye? Devlet bütçesine. Ama biz bugün bir bakkal dükkanı, market, bir işletme açalım. 27 çeşit vergimiz var. Bugün saray yapıldı. Ederi ne? 13 katrilyon. Bu para nereden harcandı? Devlet bütçesinden harcandı. Sarayın bir aylık elektrik parası 1 trilyon 150 milyar. Her ay elektrik kurumuna devlet bütçesinden harcanan para. Araç kiralamaları. Elbette her hükümet döneminde araç kiralamaları olmuştur. Ama sadece 2013'te hükümetin bir yılda 2013'te araç kiralamalarına harcadığı para 1 katrilyon 100 trilyon, biliyor musunuz? 2014'te 843 trilyon. Sadece 2 yıllık rakamları verdim size. 2012, 2010. Bu paralar nereden harcanıyor? Devlet bütçesinden harcanıyor. Hepsi. Bakın biz emeklimize, yani geçim derdinde olan vatandaşımıza, çiftçimize, emeklimize, işçimize, hayat mücadelesinde geçim derdinde olan vatandaşımızın yanında olacağız diyoruz. O 100 liranın 3 lirasıyla biz bunları yapacağız diyoruz. Ama onlar bize parayı nereden bulacaksınız diyorlar. Ondan sonra da çıkıp hatırlayın AKP'li Ekrem Erden Genel Başkan Yardımcısı çıktı, ne dedi? Biz dedi her bakana dedi uçak alacağız. 32 tane bakanlık var.
Bir uçak 200 milyon dolar, 300 milyon dolar, 400 milyon dolar. Biz de ona soralım bu parayı sen nereden bulacaksın diye. Bakın vicdanlara seslenmek istiyorum. Elinize vicdanınızı koyun sevgili Çanlı hemşehrilerim. 2011 yılında AKP Kanal İstanbul dedi, bir proje söyledi. Elbette projeler olsun. Projelere karşı değiliz. Zaten devlet bütçemizde %97 boşluğumuzda projelerimiz, yollar, hastane yapımları devam edecek Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında. Ama ben şunu söylüyorum. AKP Kanal İstanbul derken ederi 70 katrilyon. Televizyonlardan hiçbir gazeteci, bir yorumcu çıkıp da ey AKP bu parayı nerede bulacaksın diye sordu mu Allah aşkına? Ama biz emeklimizin, çiftçimizin yanında olacağız diyoruz. Bize parayı nereden bulacaksınız diye soruyorlar. Gemilere gelince para var, Mercedes'e gelince para var ama emeklimize, çiftçimize para yok. Parayı nereden bulacaksınız? Devlet bütçesini harcamak bir zihniyet meselesidir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak işte o devlet bütçesinin %3'üyle vatandaşımızı harcamak istiyoruz. Asgari ücreti 1500 lira yapmak istiyoruz. Çiftçiye mazotu 1,5 lira yapmak istiyoruz. Emeklimize Ramazan ve Kurban bayramlarında çift maaş vermek istiyoruz. Aile sigortasını getirerek en az kadın hesabına 720 lira para yatırmak istiyoruz. Biz vatandaşlarımızın hayat ve ekmek mücadelesinde olan vatandaşlarımızın yanında olmak istiyoruz. Geçim derdinde olan vatandaşlarımızın yanında olmak istiyoruz. Ayımı ben nasıl tamamlarım diyen emeklimize, işçimizin yanında olmak istiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında. Genel Başkanımız söylüyor, ifade ediyor. Sizlerden 4 yıl istiyoruz sevgili Çanlılar, sevgili Çanakkale'ler. Ve 4 yılın sonunda gerçekten çiftçinin sorunu olmayan, işçinin, emeklinin derdi olmayan ve 4 yılın sonunda yoksulu olmayan, yaşanacak bir Türkiye yaratmak istiyoruz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında. Sevgili Çanlılar, son olarak sizlere çok kısa bir mektup yazdım tüm Çanlı hemşerilerime. Onu da belirtip konuşmama son vermek istiyorum. Değerli Çanlılar, biliyorsunuz rahmetli babam Hasan Öz. 80 öncesinde partimizde, bu memlekette, Çan'ımızda uzun yıllar ilçe başkanlığı, il genel meclis üyeliği, daimi encümen üyeliği görevlerinde bulundu. Özellikle daimi encümen üyeliği görevlerinde bulunurken Çanakkale'nin tüm köylerine, vatandaşına hizmetler yaptı. Ben de küçüklüğümden beri hep babamı takip ederdim. Köylüsüne, vatandaşına yaptığı hizmetleri hayranlıkla izlerdim.
Ben de onun gibi siyasete atılmak, halkıma, Çanakkale'me hizmet etmek istedim. Ve küçüklüğümden beri bu hayalle yaşadım hep. Atalarımızın bir sözü var. Ön teker nereden giderse arka teker de oradan geçermiş. Ben de arka teker olarak babamı takip ettim. Bu yüzden siyasete atıldım. Ve az önce de söylediğim gibi ve bildiğiniz gibi 2007'den bu yana adayım. Tabii 2007'de 4. sıra adayı olarak hani halk arasında seçilme şansın yok denir ya, işte o konumdaydım. Ama şuna inandım. Bir insanı iki şey anlatır. Hiçbir şeyin yokken gösterdiğin sabır, diğeri de her şeyin varken takındığın tavır. 2011 yılında da evet 3. sıra milletvekili adayıydım. O zaman da denir ya yine seçilme şansın az. Ama bugün 2. sıra adayı olarak seçilebilecek bir sıradayım. Tabii seçilmek için elbette %90'ımız, %95'imiz var. Ama bu iş %100 nasıl olacak? Siz değerli hemşehrilerimin desteğiyle olacak. Hani küçük bir çocuk divana çıkmak ister de bir bacağını atar, öbür bacağından da biz tutar yardım ederiz ya divana çıkması için. Açıkçası işte o çocuk gibi o konumdayım. Divana bir bacağımı attım, diğer bacağımdan da, kolumdan da o divana çıkmak için yardıma ihtiyacım var. Ben Çanlı hemşerilerimden, işte o bacağımdan, o kolumdan beni tutup divana çıkaracaklarına inanıyorum. Ben o divana çıktıktan sonra da Ahmet abi de gidecek, Ali abi de gidecek. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bir de özellikle şunu vurgulamak isterim. Siyaseti bir kenara bırakalım. Mizacım ve karakterim gereği hep güler yüzlü, hep cana yakın bir insan oldum. Beni tanıyanlar biliyor. Bu özelliğimi siyasete de aktarmak istedim. O yüzden şunu asla yapmadım. İşte şu kişi bu partidenmiş, bu kişi öteki partidenmiş asla demedim. Hiçbir vatandaşımı ötekileştirmedim. Herkesle iyi ilişkiler kurdum. Bu yüzden tüm vatandaşlarımı kucaklayan bir anlayış içerisinde oldum yaşadığım süre içerisinde. Ve bundan sonra da hiçbir siyasi fikir, düşünce ayırt etmeden, vatandaşlarımı ötekileştirmeden tüm vatandaşlarımın vekili olmak istiyorum. Değerli Çanlılar, vatandaşlarımız yanlarında olduğunu hissedeceği bir milletvekili istiyor.
Bu yüzden yıllardır siyasetin içinde ve halkımla bağımı hiç koparmadım. Vatandaşlarımın iyi günlerinde, kötü günlerinde hep yanlarında oldum. Bundan sonra siz değerli vatandaşlarımın hayat ve ekmek mücadelesinde her daim vatandaşımın yanında olan bir milletvekili olmak istiyorum sizlerin destekleriyle. Tüm vatandaşlarıma şimdiden sözüm, vekil olduğumda sizin asil, benim de vekil olduğumu asla asla unutmayacağım. Bundan dolayı Çanakkale'de, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde ben sizin kardeşiniz, ben sizin evladınız olmak istiyorum. Sözün özü, hep yanınızda olacağım. Doğana beşik, ölene mezar olacağım. Değerli Çanlılar, değerli Çanlılar, şu dünyada 42 yıldır yaşıyorum. Şimdi milletvekili adayı olarak yeniden huzurunuzdayım. Beni gözü ileride, gönlü geride biri olarak değerlendirmeyin. Oturduğum yeri pak etmeye, yediğim ekmeği ve samimi olduğumu lütfen hissediniz. Niyetim hayırlıdır. Niyeti hayırlı olanın akıbeti de hayırlı olur. Size layık olma şansını bu kardeşinize lütfediniz. Bu yüzden lütfen desteğinizi veriniz. Değerli Çanlılar, son olarak babam bir gün bana, Bülent oğlum, hayatta iki tür insan vardır. Bunların bir kısmı iş yapanlardır. Diğer kısmı ise yapılan işten pay çıkaranlardır dedi. Ben de iş yapmak istiyorum. Çalışmak istiyorum. Sizlere hizmet etmek istiyorum. Çanın bağrından çıkmış Sucu Cemal'in, Okumuş Sabriye'nin, Hasan Öz'ün, Nurduran Öz'ün oğluna hemşerilerimin sahip çıkacağına inanıyorum. Evet değerli hemşerilerim, beni Ankara'ya yollayacaksınız. Ben buna inanıyorum. Hatırlatmak isterim ki Çan'dan Ankara'ya gitmiş Orhan Çaneri, Altan Tuna, Nadir Pazarbaşı, Mümin Kahraman, Rahmi Özer, Sıtkı Turan, Müjdat abi ve yanımda Ali abim, Ali Sarıbaş, sevgili abim. Tüm bu abilerime, tüm bu Çanlılara, bu abilerim nasıl parti gözetmeksizin nasıl yüreğini açtıysa, Ben de size yüreğimi açmak istiyorum. Ve ben de siz değerli hemşehrilerimin yüreğinde olmak istiyorum. Az önce ismini saydığım Çan'dan milletvekili olmuş ağabeylerime zamanında partili partisiz her kesimden, Çanlı hemşehrilerimizden destek verdiği gibi bu kardeşinize de şahsıma da bu desteği vereceğinize ben yürekten inanıyorum. Ve tüm büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. İnşallah 7 Haziran günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında yaşanacak bir Türkiye'nin ilk günü olur diyorum inşallah. Çok teşekkür ediyorum, sağ olun, saygılar sunuyorum, sevgiler sunuyorum. Eksik olmayın, çok sağ olun.